Merhaba, bugün sizlere güzel böyle bir çiçek motifi anlatımı yapacağım. Tığım üç numara. Daha kalın iplerle de yapabilirsiniz. Hemen anlatımına başlayayım. Ee, şöyle bir sihirli halka yapıyoruz. Biraz ipimizi uzun tutalım. Bu şekilde iki zincir çekiyorum. İki zincir çektikten sonra halkamın içerisini elimi sıkı tutmayacak şekilde on iki adet ikili trabzanla dolduruyorum. Şu baştaki iki zincirimi de saymayı unutmuyorum. on iki adet trabzanımı dolduracağım. Sıkı trabzanlar olmayacak. Gevşek, e, şekilde olacak. Elinizi çok fazla sıkı tutmayın. İki de çıkardım. Bu şekilde on iki adet trabzanımı yapıyorum. Sayalım hemen. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. iki adet daha yapacağım. on bir ve on iki. on iki adet trabzanımı tamamladıktan sonra bu şekilde ipimi çekiyorum ve ilk yaptığım zincirimin tepesine sabitliyorum bu şekilde. Evet. Bir zincir çekiyorum ve ipimi burada kesiyorum. Şöyle arkaya doğru toplayalım onu.
Evet, bu şekilde topluyorum. Bu diğer ipi de sabitleyip kesebilirsiniz. Şimdi bir diğer rengime geçeceğim. Şimdi diğer rengimi sabitledim tığıma. Daha sonra şuradan herhangi bir yerden, herhangi bir trabzanın tepesinden ipimi geçiriyorum. Daha sonra bir, iki, üç, dört ve beş zincirimi çekiyorum. İki kez doluyorum. Aynı yere batıyorum. İki kez çıkarıyorum ve tığımda iki ilmeğim kalıyor. Yine iki kez doluyorum. Aynı yere batıyorum. Bir, iki kez çıkartıyorum. Yine iki kez doluyorum. Aynı yere batıyorum. Bir, iki kez çıkartıyorum. Tığımda dört ilmeğim oldu. Yine aynı yere batıyorum. Bir, iki kez çıkartıyorum. iki, dört, beş, iki kez doluyorum. Bu ilmeklerim sekiz adet olana kadar bu işleme devam ediyorum. Şurayı tekrar yapalım. bir, iki, iki, dört, altı. Tekrar iki kez doluyorum. bir, iki kez çıkartıyorum. iki, dört, altı, yedi. Son kez yapıyorum. Ve yine iki kere de çıkartıyorum. Bu şekilde. iki, dört, altı, sekiz tane ilmeğim oldu. Şimdi ilkini bir kez çıkartıyorum. Diğerlerini iki iki çıkartıyorum. Bu şekilde. Şimdiki sıramda sık iğneler yapacağım. bir, iki, şu ara boşlukları, üç. Şimdi iki zincir çekiyorum. Bu şekilde iki zincirimi çektim. İki zincirimi çektikten sonra sizler iki veya üç de çekebilirsiniz. Aynı yere tekrardan batıyorum. Bu şekilde. Yine aynı şekilde üç tane diğer gelen boşluk aralarına sık iğnelerimi yapıyorum. Çiçeğimizin bir yaprağı oluşmuş oldu. bir, iki, üç, dört, beş, beş zincir veya yedi zincir çekiyoruz. Yine aynı yere ipimi sabitliyorum. Bu şekilde. Çiçeğimizin bir yaprağını oluşturmuş olduk. Şimdi hemen bir boşluk bırakıyorum ve hemen diğer yanına atlıyorum ve bu şekilde sabitliyorum. yedi zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. İki kez doluyorum. Aynı yuvaya batıp bir, iki kez çıkartıyorum. İki kez doluyorum. bir, iki kez çıkartıyorum. Tığımda üç ilmeğim oldu. bir, iki kez çıkarıyorum. Tığımda dört ilmeğim. Yine aynı işlemi tekrar ediyorum. yedi adet olana kadar bir, iki, beş ilmeğim oldu. bir, iki, iki, dört, altı, bir, iki kez çıkartıyorum. iki, dört, altı, yedi. Yine aynı yere batıyorum. bir, ikişer ikişer çıkartıyorum. Bu şekilde. iki, dört, altı, sekiz ilmeğim toplandı. Şimdi ilk baştakini bir, daha sonra ikişer ikişer bu şekilde çıkarıyorum. Evet. Şimdi üç tane sık iğne yapıyorum boşluklara. Bir, iki ve üç. iki zincir çekiyorum. Tığımın başına dolamadan aynı yere iki zincir çektiğim yere bu şekilde batıyorum yine. Diğerlerinde kalan kısımları da bir, iki, üç. Evet, diğer yaprağımızı da yaptık. bir, iki, üç, dört ve beş zincir çekiyorum. Aynı yuvaya batıyorum ve ilmek kaydırmayla tamamlıyorum. Bir boşluk atlıyorum ve diğerine hemen geçiş yapıyorum bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş zincir yine bir, iki kere doluyorum. Aynı yuvaya batıp bir, iki tane çıkartıyorum. İki kere doluyorum. bir, iki de çıkarıyorum. Bu şekilde bütün yaprakları yapacağız. Tığımda üç ilmeğim oldu. Yine iki kez doluyorum. bir, iki kez de çıkarıyorum. bir, iki kez de çıkarıyorum. iki, dört, beş. Tekrar iki kez doluyorum. bir, iki tanesini çıkartıyorum. İki kez doluyorum. bir ve iki kere de çıkarıyorum. iki, dört, altı, yedi. Bu sonuncusu. bir, iki tane çıkartıyorum. iki, dört, altı, sekiz. İlkini bir tane, diğerlerini ikişer ikişer topluyorum. Bu şekilde. Üçüncü yaprağım da oluştu. Şimdi ilkine bir sık iğne, bir, iki, üçüncüsüne de bir sık iğne. Bir, iki zincir, hemen aynı yere tekrar batıyorum. Tekrar diğerlerine birer sık iğne şeklinde ilerliyorum. Evet, üçüncü yaprağımı da oluşturdum. Bu şekilde çiçeğimiz yavaş yavaş oluşmaya başladı.
Yine beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Aynı yere batıyorum. Bunu istediğiniz her şeyde kullanabilirsiniz. Bir boşluk atlıyorum. Bir boşluk bırakıyorum. Diğer boşluğa geçiş yapıp bu şekilde sabitliyorum. bir, üç, dört ve beş zincir çekiyorum. İki kere doluyorum aynı yere. Yine aynı işlemleri uyguluyorum. Şöyle tekrardan yapalım. İlmeklerim sekiz olana kadar bu şekilde devam ediyorum her yaprakta. Sadece iki tane çıkartıyorum. Evet, ilmeklerim sekiz tane oldu. Bir tane çıkartıyorum. İkişer ikişer çıkarmaya başlıyorum. İlmeklerimi topluyorum. Evet, bir yaprağımız daha yaptık. Şimdi her bir ara boşluğa üç adet, ilk üç adet yere üç boşluğa üç adet e, sık iğne yapıyorum. bir, şöyle yapalım. iki zincir çekiyorum. Aynı yere tekrardan sık iğnemi yapıyorum ve yükselti oluşturuyorum. Tekrar geri kalanını üç adet topluyorum. Şurada bir tanesini atladık.
Evet, şuraya da yapacağız. üç tane yine sık iğne oluyor. beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Aynı yaptığım yere bu şekilde sabitliyorum. Evet. Son bir yaprağımız kaldı. Çiçeğimiz bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şimdi bir tane boşluk daha atlıyorum. Son çiçeğimi yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. İşlemim artık bundan sonra yine aynı ilerliyor. Aynı boşluğa iki, iki kez doluyorum. iki tane çıkarıyorum. iki kez doluyorum. iki çıkarıyorum. Üstteki şu ilmeklerim dört oldu. sekiz olası olana kadar bu şekilde devam ediyorum. Hem kolay hem basit. Güzel bir çiçek modeli. iki, dört, altı. Evet, sekiz oldu. Önce bir çıkarıyorum. Sonra iki, iki topluyorum. Şimdi üçer tane sık iğne yapıyorum. Evet. Hepsini bir, iki, üç. bir, iki zincir, aynı yere batıyorum. bir, iki ve üç. üç tane sık iğne yapıyorum. beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört ve beş.
Hemen yine yaptığım yerin dibine batıyorum. Başladığım yerin ipimi sabitliyorum ve kesiyorum. Çiçeğimiz bu kadar. Yapım aşaması. Daha sonra iplikleri topluyoruz. Evet. Bütün işlemimiz bu kadar. Kanalıma abone olmayı, e, takip etmeyi unutmayın. Şimdiden herkese kolaylıklar diliyorum. Şöyle göstereyim. Çiçeğimiz bu kadar.